Aynı koşullarda hazırlanan kütlece %30'luk ve %60'lık sodyum nitrat sulu çözeltilerinden kaçar gram alınarak karıştırıldığında son durumda kütlece %48'lik 500 gram sodyum nitrat çözeltisi elde edilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birden fazla çözeltiyi karıştırıyorsak şu formülü kullanabiliriz. Birinci yüzde, yani birinci çözeltinin yüzdesi çarpı birinci kütle, ikinci yüzde çarpı ikinci kütle eşittir son yüzde çarpı son kütle. Şimdi arkadaşlar başlangıçtaki çözeltiden kütlelerini bilmiyoruz. Zaten sorumuzda onu sormuş. Ama son kütlemizi biliyoruz. Bakın 500 gram diyor. Yani bu durumda şöyle yapsak. Mesela ben bu maddeme x gram desem bundan x gram alıyoruz. O zaman bu maddemizden 500 eksi x gram almamız lazım. Hani ikisinin toplamı 500 oluyor ya. X aldıysak 500 eksi x topladığınızda 500 olacak. O zaman şöyle yazalım. Birinci derişimimiz 30 ve bundan x gram aldık. İkinci derişimimiz 60. Bu çözeltimizden de 500 eksi x aldık. Eşit olacak 48 son derişimimiz, son kütlemiz ise 500. Evet, bundan sonrası matematiğimize kaldı. Yani şurası 30x yapar. 60'ı içeriye dağıtırsak buradan 6 kere 5 30. 1, 2, 3 tane de 0 ekliyoruz. 30.000 yaptı arkadaşlar. 60'ı 500 ile çarptık. 60'ı x ile çarparsak eksi 60x çıkar, eşittir. 48'i 5 ile çarparsanız 240 yapar. 2 tane de 0 var. Onları da ekledik. 24.000 yaptı burası da. Şimdi arkadaşlar şurayı toplarsak 30x ile eksi 60x'i toplarsak 30.000 eksi 30x kalır, eşittir 24.000. Şimdi 30x'i karşıya atalım. 24.000 de bu tarafa atalım. O zaman 30.000 eksi 24.000 eksi olarak geldi. Eşittir 30x oldu. 30.000'den 24.000'i çıkarsak 6.000 kalır. 6.000 eşittir 30x ise buradan x eşittir. 30'u karşıya atarsak bölüm olarak geçer. Yani 6.000 bölü 30. Evet, 6.000'i 30'a bölerseniz şuradan birer sıfır atın. 600'ü 300'e böldünüz 200 çıktı. Demek ki bu çözeltimiz 200 gram x demiştik. Şimdi toplamı da 500 ya da 500 eksi x demiştik. O zaman burası da 300 gram olacak arkadaşlar. Yani seçeneklere bakarsak aradığımız cevabın C şıkkı olduğunu ya C seçeneği olduğunu görürüz.
Doymamış derişik bir tuz çözeltisinden aynı sıcaklıkta bir miktar su buharlaştırıldığında yargılanan hangileri doğru olur diye sorulmuş arkadaşlar. İşlem sonucuna çökelme olmamaktadır diye de bir bilgi verilmiş. Şimdi siz doymamış derişik bir tuz çözeltisinden bir miktar su buharlaştırdığında tuz miktarı değişmeyecektir arkadaşlar. Sonuçta buraya tuz ekliyor musunuz? Hayır. Tuz miktarında herhangi bir değişim olmayacaktır. Çözeltinin derişimi değişmez demiş. Şimdi derişimin formülü neydi? Yüzde derişim eşittir çözünen bölü çözelti çarpı 100. Bakın az önce de belirttik. Çözünen miktarı değişmeyecek. Yani şurası sabit tuz miktarı. Ama buradan su buharlaştırdığınız için çözelti miktarı azalacak. O zaman paydada bir azalma varsa ters orantılı olduğu için derişim artacaktır. Su miktarı azalıyorsa derişim artar. Burası da yanlış. Çözeltinin kütlesi azalır. Evet, az önce söyledik. Su buharlaştırıldığı için çözeltinin kütlesi azalacaktır. Çözücü bölü çözünen oranı artar denmiş. Arkadaşlar bakın çözücü bölü çözünen demiş. Şimdi çözünen değişmiyor tuz miktarı. Burası sabit. Ama çözücü azalıyor. O zaman bu işlemin sonucu bakın paydada bir değişim yok. Ve yukarıda azalma var. O zaman bu işlemin yani bu ifadenin karşısında azalır demesi gerekirdi. Yani burası da yanlış. Bu durumda cevap yalnız 3 oldu ve A seçeneği çıktı arkadaşlar. Kütlece %25'lik 200 gram X tuzunun sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta verilen işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Buna göre hangi işlemlerin ayrı ayrı uygulanması sonucunda X tuzu çözeltisi kütlece %40'lık hale gelir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki 50 gram X tuzu ekleyip çözme. Şimdi arkadaşlar burada şöyle söyleyelim. Başlangıçtaki çözeltimizde acaba ne kadar tuz var? Öncelikle onu bulalım. Ne diyor? 200'ün %25'i X tuzu. O zaman 200'ün %25'ini bir alalım. Evet, 2 0 attık, 2 0 attık. 2 çarpı 25'ten başlangıçta elimizde 50 gram tuz var. Şimdi birinci yargımızda diyor ki 50 gram daha tuz ekleyip bunu çözüyoruz. Şimdi yüzde derişim eşittir çözünen bölü çözelti çarpı 100 diyebiliriz. Şimdi çözünenimiz kaç? 50 bizim elimizde vardı. Başlangıçta 50 daha eklendi. 100 bölü çözelti. Bakın 200 vardı. 50 de madde ekledik. 250 çarpı 100.
Buradan şöyle yapabiliriz. Bakın buradan 1 0 attım. Buradan da 1 0 attım. Daha sonra 100 ile 25'i sadeleştirdim. Yukarıda 4 kaldı. O zaman 4 kere 10 bu işlemin sonucu %40'lık oluyormuş. O zaman birincisi oldu. İkinci ifademize baktığımızda diyor ki çökme olmadan 75 gram su buharlaştırma. Bakın aynı formülü kullanabilirsiniz. Yüzde derişim eşittir. Çözünen 50. Diyor ya çökme olmadan. Burası değişmedi. Bölüm 75 gram su buharlaştırılacakmış. 200 gram çözeltimiz vardı. 75 gram su giderse 125 gram çözelti kalır. 125 çarpı 100. Evet, 25'e bölsek 4. 25'e bölsek 5. Sonra 50 ile de 5'i sadeleştirsek 10. 10 kere 4. Evet, bu işlemin sonucu da 40 çıktı. O zaman ikincisi de oldu. Üçüncü yargımıza baktığımızda diyor ki kütlece %55'lik 200 gram X tuzunun sulu çözeltisi ekleme denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada şunu kullanabilirsiniz. Birden fazla çözeltiyi karıştırıyorsak. Birinci kütlece yüzde derişim çarpı birinci kütle artı ikinci yüzde derişim çarpı ikinci kütle eşittir son yüzde derişim çarpı son kütle. Şimdi elimizdeki 25'e 200 artı eklenen 55'e 200 eşittir. Acaba son derişimimiz kaç olur? Son kütlemiz 200 bizde vardı. 200 de eklendi 400. Evet arkadaşlar bu işlemi yapıp sonuca ulaşmaya çalışacağız. 25'i 2 ile çarptık 50. 2 tane de 0 ekledim 5000. 55'i 2 ile çarptım 110. 2 tane de 0 ekledik. 11.000 eşittir son yüzde çarpı 400. 11.000 ile 5.000'i toplarsak 16.000 eşittir son yüzde çarpı 400. Yüzde derişimi yalnız bırakmak için 400'ü karşıya attım. Bölüm olarak geçti. Son yüzdemiz eşittir 16.000 bölü 400. Evet buradan 2 0 attık. Buradan da 2 0 attık. 160'ı 4'e böldük. Yine %40 çıktı. O zaman üçüncü ifademizde oluyor. Burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hocam bunu da şöyle yapsak. Bakın bu bir çözüm yoludur. Üçüncü yargımız için. Şöyle yapsak olur mu? Hani 200'ün %55'i diyor ya. 200'ün bir %55'ini alsak. Hani bu soruya başlarken yapmıştık ya. Benzer bir işlem yapsak. 2 0 attınız. 2 0 attınız. 55'i 2 ile çarptık. Yani 110 gram tuz ekleniyor burada. Ve bunu bulduktan sonra şu formülü kullansak olur mu? Olur. Bakın şuraya sıkıştıracağız. Yüzde derişim eşittir. 50 gram tuz bizde vardı. 110 gram da adam ekledi. 160 oldu. Bölü toplam çözeltimiz 200 başlangıçta var. 200 de buradan eklendi 400.
çarpı 100. Evet, şuradan 2 sıfır atarsınız. Buradan da 2 sıfır atarsınız. 160'ı 4'e bölersiniz. Buradan bu işlemin sonucu yine kütlece %40'lık çıkar. Yani üçüncüsü için hangi yöntemi kullandığınız önemli değil. Yine cevap %40 çıkıyor. Buna göre 3'ü de olduğu için cevap E seçeneği, yani hepsidir. 50 gram X katısının bulunduğu bir kaba sabit sıcaklıkta 950 gram saf su ekleniyor. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize tek tek bakalım. Hangi grafiğin uygun olmayacağını bulalım arkadaşlar. Şimdi A seçeneğinde diyor ki evet 50 gram katı vardı ve tamamı çözündü şeklinde düşünebiliriz. Bitti. Olabilir arkadaşlar. Yani burada kaç gram çözündü hakkında bir bilgimiz yok. Ama 50 gramın tamamı çözünebilir mi? Çözünebilir. Yani bu grafik doğru olabilir. Şimdi B seçeneğine baktığımızda kütlece yüzde derişim demiş ve %10 demiş. Arkadaşlar şöyle diyelim kütlece yüzde derişim formülümüzü kullanalım ve derişimin kaç olacağını bir bulalım. Şimdi yüzde derişim eşittir çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100. Şimdi diyelim ki maddenin tamamı çözündü. 50 gramın tamamı çözündü. 50 bölü çözeltimiz 50, 950 daha 1000 çarpı 100. Şimdi buradan 2 sıfır attık. Buradan da 2 sıfır attık. 50'yi 10'a böldük 5. Bakın maddenin tamamı çözünse bile kütlece yüzde derişimimiz en fazla %5 olur. Yani kütlece yüzde derişimin 10 olma şansı var mı? Yok. Yani bu grafik kesin yanlıştır. %10 olması imkansız. Yani %10 olması için en az burada 100 gram madde çözülmesi lazım. Zaten o kadar madde de elimizde yok. Çözünen X katısının kütlesi diyor. Evet bakın çözünen nedir? 50 gramın tamamı çözünebilir. Biz burada su eklemeye devam etmişiz. Maddemiz bitmiş olabilir. Çözünen X katısının kütlesi ve kütlece yüzde derişim demiş. Evet, X maddesi çözündüğü sürece bakın çözünen arttıkça kütlece yüzde derişimimiz artar. Yani bu grafik de doğru olabilir. 50 gram madde vardı. Kaptaki toplam kütle 950 de ekledik. 1000'e çıktı. Bu da olabilir. Ama burada dediğimiz gibi en fazla %5 olabilir. %10'u görmesi mümkün değildir. Yani cevap B seçeneğidir. Hacimce yüzde derişim 100 mililitre çözeltide çözünen maddenin mililitre cinsinden hacmidir. Hacimce yüzde derişim aşağıdaki bağıntıyla bulunabilir diye bir bilgi verilmiş.
Evet, formülümüz de burada belirtilmiş. Hacimce yüzde derişim eşittir çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100 denilmiş. Burada hacim birimlerinin aynı olacağı da belirtilmiş. Yukarısı mililitre ise aşağısı da mililitre ya da ikisi litre olabilir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sorumuzda diyor ki 100 mililitre alkol ile hacimce %25'lik sulu çözelti oluşturabilmek için kaç mililitre su gereklidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada formülümüzde yerine yazarsak hacimce yüzde derişimimiz 25 olacakmış. 25 eşittir. Alkolün miktarı 100. 100 bölü. Şimdi çözelti demek alkol artı su demek. O zaman buraya diyorum ki 100 artı su çarpı formüldeki 100'ümüzü de yazdık. Şimdi 25 ile 100'ü sadeleştirdiğimizde 4 katı olduğu için 1'e 4 kalacak. Buradan içler dışlar yaparsak 100 artı su eşittir. 4'ü 100 ile çarptık 400. O zaman 100'ü karşıya attım. Buradan su eşittir. 400 eksi 100'den 300 gram olarak çıktı arkadaşlar. Yani cevap C seçeneği oldu. 64 gram etil alkol ve 120 gram su ile hazırlanan çözeltinin hacimce yüzde alkol derişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Burada hacim değişimi olmayacağı da belirtilmiş. Yani toplam hacim korunuyor. Hacimde kayıp olmuyor diye belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın gram olarak vermiş, soruda hacim olarak sormuş. O zaman öncelikle biz bu gramları hacme mililitreye çevireceğiz. Onun için de bize öz kütle vermiş. Öz kütlenin formülü neydi? D eşittir M bölü V. Öncelikle alkol için kullanırsak bakın 0,8 eşittir 64 bölü V. 0,8'i şöyle yazabilirsiniz. 8 bölü 10 eşittir 64 bölü V. Şimdi 8 ile 64'ü sadeleştirdim. Burada da 8 kaldı. Tam 8 katı. Buradan içler dışlar yaptık. V eşittir 80 mililitre çıktı. Şimdi arkadaşlar su için şunu söyleyeceğiz. Suyun yoğunluğu 1 olduğu için 120 gram su aynı zamanda 120 mililitre su yapar. Yoğunluğu 1 olduğu için. Şimdi hacimce yüzde derişim eşittir. Çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100 formülüyle hesaplanabilir. Çözünenin hacmi 80 alkol bölü çözeltinin hacmi topluyoruz. 80, 120 daha 200 çarpı 100. Evet, buradan 2 sıfır attık. Paydadan da 2 sıfır attık. 80'i 2'ye böldük. %40 olarak çıktı. Yani cevap D seçeneği oldu arkadaşlar.
Aynı sıcaklıkta yukarıda verilen hacimce %20 ve %40 alkol çözeltileri karıştırıldığında oluşan yeni çözeltide hacimce yüzde kaç alkol bulunur diye sorulmuş arkadaşlar. Bu karışımlar eklendiğinde hacim değişimi olmayacağını, yani hacimin korunacağı da belirtilmiş. Şimdi birden fazla çözeltiyi karıştırıyorsak şunu yapabilirsiniz. Birinci yüzde çarpı birinci hacim artı ikinci yüzde çarpı ikinci hacim eşittir son yüzde çarpı son hacim formülünü kullanabilirsiniz. Şimdi birinci hacmimiz ve derişimimize baktığımızda %20'ye 400. 20 çarpı 400 artı ikincisi 40'a 600. 40 çarpı 600 eşittir. Son yüzdemiz kaç olur? 600, 400 daha toplam hacmimiz 1000 olacak. Evet, burayı çarparsak burası 8000 yapar. Burayı çarptığımızda burası da 24.000 yapar. Eşittir yüzde son çarpı 1000. Evet, 24.000 ile 8.000'i toplarsak 32.000 yapar. 32.000 eşittir yüzde son çarpı 1000. Yüzde derişimi yalnız bırakırsak, yani 1000'i karşıya atarsak yüzde son derişimimiz eşittir 32.000 bölü 1000. Buradan cevap 32 olarak çıkacaktır arkadaşlar. Bakın bu soruyu şu şekilde de çözebilirsiniz. Yani bu birinci çözüm yolumuz. Bu ikinci çözüm yolu için de şöyle diyebiliriz. Şimdi buradaki alkol miktarlarını bulabiliriz. Yani şöyle yapalım. Mesela birincisinin 400'ün %20'sini alırsak 400 çarpı 20 bölü 100. Buradan 2 sıfır attık. Buradan da 2 sıfır. 80 mililitre alkol birinci kabın içerisinde var. İkincisinde ise 600'ün %40'ını alırsak 2 sıfır attık. Yine 2 sıfır attık. 6'yı 40 ile çarptık. 240 mililitre alkol de ikinci kabın içerisinde var. Şimdi hacimce yüzde derişim formülümüz neydi? Yüzde derişim eşittir çözünen bölü çözelti çarpı yüzde. Şimdi çözünenimiz bu iki değeri toplasak 320 bölü toplam çözelti hacmimiz 400, 600 daha 1000 çarpı 100. Evet, buradan 2 sıfır attık. Buradan da 2 sıfır attık. Daha sonra şuradan da birer sıfır daha sadeleştirdik. Yine 32 sonucuna ulaştık. Yani cevap C seçeneğidir.
Kolonyada derece çözeltideki hacimce alkol yüzdesini verir. Buna göre 70 derecelik kolonya için verilen niceliklerden hangileri bulunabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Yani şunu söyleyelim, bakın 70 derecelik dedi, yani burada %70 oranında kolonya var. %70 oranında alkol var. Özür diliyorum, kolonya var dedik. %70 oranında alkol var. Kolonyanın içerisinde, onu demek istiyor. Şimdi alkolün kütlesi diyor. Arkadaşlar alkolün kütlesini bulamayız. Çünkü elimizde kaç mililitre alkol var? Yani 100 mililitre mi, 200 mü, 500 mü, 1000 mi? Yani toplam kolonya kütlesini bilemediğimiz için oradan alkolün hacmine, oradan da kütlesine geçemeyiz. Yani bize deseydi ki 100 mililitre kolonya var deseydi oradan 70 mililitresi, yani mesela deseydi ki 100 mililitre size kolonya verdim deseydi derdik ki 70 mililitre alkol var. Oradan da D eşittir M bölü V formülünü uygulayarak kütlesini bulabilirdik. Ama bunu şu an bulamıyoruz. Çünkü elimizdeki kolonyanın miktarını bilmiyoruz. Alkol bölü suyun hacim oranı. Bunu biliyoruz. Çünkü bakın %70 dediğimiz, yani burada 70 mililitre alkole 30 mililitre su var. Oran olarak bu. Yani 70'e 30 oranı var. Bunu biliyoruz. Suyun hacmini yine toplam kolonya miktarını bilmediğimiz için suyun hacmini de bilemeyiz. Yani burada cevap yalnız 2 ve B seçeneği olacaktır. Hacimce %50 X sıvısı içeren sulu çözeltiden belirli bir miktar alınıp 20 gram su ile karıştırıldığında oluşan yeni karışım kütlece %40 X sıvısı içerdiğine göre başlangıçtaki çözeltiden kaç mililitre alınmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada şunu yapabiliriz. Bakın mesela diyelim ki başlangıçta 100A mililitre çözeltimiz olsun. Şimdi bunun %50'si X sıvısıymış. Yani aldığımız çözeltiye 100A dedik. O zaman buradan şunu diyebilir miyiz? 50A mililitre X var. 50A mililitre de su var. Buradan kütlesine geçelim. Çünkü bakın burada hacimci diye başlamış. Devamında kütleye bağlamış olayı. O zaman şöyle yapsak. Her iki maddemiz için de D eşittir M bölü V formülünü uygularsak. X için yaparsak öncelikle X'in öz kütlesi 0.8. Acaba kütlesi kaç olur? Hacmi 50A. Evet, 0.8'i 50A ile çarparsak buradan sıfırları attık. 8 kere 5 40 A gram oldu.
Şimdi suyun yoğunluğu 1 olduğu için hacmi ile kütlesi aynı olur. Yani 50A mililitre su varsa su için de şunu söyleyebiliriz. 50A gram da su var. Başlangıçta bu. Diyor ki biz buraya 20 gram su ekliyoruz. Buraya dedik ki artı 20. Peki son durumda ne oluyormuş? Kütlece %40 oluyormuş. Kütlece yüzde derişim formülümüzü de hatırlarsak yüzde derişim eşittir çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100. Şimdi kütlece yüzde derişimimiz 40 oluyormuş. 40 eşittir çözünen x yani 40A bölü çözelti. Buranın hepsinin toplamı bize çözeltiyi verir. Çözücü ve çözüneni topluyorduk. Yani 40A, 50A daha 90A artı 20 de su ekledik. Artı 20 çarpı 100 dedik. Buradan şöyle yapabiliriz. Bakın 40'lar birbirini götürdü. Burada 1 kaldı. Burada da 1 kaldı. Daha sonra içler dışlar yaparsak 90A artı 20 eşittir. Şurada A vardı. Şurada da 100 var. 100A. O zaman 90A'yı karşıya atarsam eksi olarak geçer. 10A eşittir 20 ise buradan A eşittir 2 sonucuna ulaşırız. Hani başlangıçtaki çözeltiden kaç mililitre alınmıştır demişti ya, biz başlangıçtaki çözeltimize 100A demiştik. O zaman burada A'yı yerine yazarsak 100 çarpı 2'den 200 mililitre çıkar. Yani cevap D seçeneği olur arkadaşlar. 6 litrelik etil alkolün tamamı kullanılarak elde edilen 80 derecelik kolonya ile 250 mililitre kolonya şişelerinden kaç tanesi tamamen doldurulabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Elimizde toplam kaç mililitre kolonya olacak? Öncelikle onu bulalım. Şimdi 80 derecelik demek yani kütlece, hacimce yüzde derişimi 80 demektir. Yani %80'lik anlamına gelir. Peki hacimce yüzde derişim formülümüz neydi? Yüzde derişim eşittir çözünen bölü çözelti çarpı 100. Evet, yüzde derişimi 80 olacakmış. 80 eşittir çözünen 6 litre demiş. Arkadaşlar bakın burada 6 litre deyip daha sonra mililitreye dönüştürmüş. Yani başlangıçta mililitreye dönüştürüp oradan gidebilirsiniz ya da daha sonra da dönüştürebilirsiniz. Çok önemli değil ama biz başlangıçtan dönüştürelim. 1 litrenin eşittir 1000 mililitre. Bunu öncelikle bilmeniz lazım. O zaman 6 litre 6000 mililitre yapar arkadaşlar. O zaman 6000 yazdık. Bölü çözeltinin hacmini bilmiyoruz. Çarpı 100.
O zaman buradan çözeltiyi karşıya atarsam çözelti eşittir. 80'i de aşağıya attım. 6000 çarpı 100 bölü 80. 20'ye böldüm 4. 20'ye böldüm 5. 6000'i de 4'e bölersek 1500 olur. O zaman 1500 ile 5'i çarptım. Elimizde toplam 7500 mililitrelik çözelti. Yani buradaki çözelti örneğimiz de kolonya. Şu an elimizde 7500 mililitre kolonya var. O zaman diyor ki 250 mililitrelik şişelere dolduracağız. O zaman şöyle yaparsak 7500 bölü 250'lik şişelere dolduracağımız için 250'ye bölelim. Buradan 1 0 attık. 750'yi 25'e böldüğümüzde 30 çıkar. Yani biz buradan 30 şişe kolonya doldurabiliriz arkadaşlar. Buna göre cevap C seçeneği olur. 80 mililitre glikol ile yoğunluğu 1.6 olan 500 mililitre sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre oluşan çözeltinin kütlece ve hacimce yüzde derişimleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Glikolün yoğunluğunun da 2 olduğu belirtilmiş. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Hacimce yüzde derişim için bakın çözeltinin hacmini biliyoruz. Glikozun hacmini biliyoruz. O zaman şöyle yapabiliriz. Hacimce önce buluyorum. Onu belirtelim. Hacimce yüzde derişim eşittir. Çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100. Çözünen 80 bölü çözelti 500 mililitre. İkisi de mililitre olarak vermiş, çarpı 100. Evet, buradan 2 0 attık. Buradan da 2 0 attık. 80'i 5'e böldük. O zaman 16 olarak çıktı. Yani bu durumda cevap C ya da D seçeneklerinden biri olacak. Şimdi kütlece yüzde derişimi bulmak istiyorsak, yani formülümüz yine benzer bir formül. Yüzde derişim eşittir çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100. Şimdi bize bakın çözeltinin yoğunluğunu ve hacmini vermiş. Öncelikle çözelti için şunu yaparsak D eşittir M bölü V. 1.6 eşittir kütle bölü 500. Evet, buradan 1.6 ile 500'ü çarptığımızda 800 sonucuna ulaşırız. Yani elimizde 800 gram çözelti var. Aynı formülü glikole uygularsak bakın yoğunluğu 2. 2 eşittir kütle bölü hacmi de 80. O zaman 80'i 2 ile çarptık. 160 gram glikol çıktı. Evet, şu formülde yerine yazalım. Çözünenimiz 160. Çözeltimiz 800.
Çarpı 100. Evet, buradan 2 sıfır attım. Buradan da 2 sıfır attım. 160'ı 8'e böldüm. Bu işlemin sonucu da 20 olarak çıktı. O zaman cevap C seçeneği oldu arkadaşlar.